Trendeyim şu an. Lavabo bekliyorum. Trenin tuvaleti böyle arkadaşlar. Çok kötü. Allah'tan benim peçetem, ıslak mendilim, sabunum, her şeyim yanımdaydı. Çalışmıyor, sabun yok. Gördüğüm ikinci kedi. Gerçekten yapayalnızlar burada. Arkadaşlar, Belgrad'a gitmek için otobüs bileti aldım. Böyle iki tane fiş gibi bir şey. Bu biletmiş. 2 mark verdim. Anlamadım. Çok ucuz geldi. Şeyi QR'ı şuraya okutup şuradan geçiyorsunuz. Az önce ben oradan geçtim. Öyle hangi peronda olduğunu da bilmiyorum valla. Herhalde Belgrad yazacak üstünde. Kadına dedim ki gerçekten 2 mark mı dedim. Bu yeterli mi dedim. Evet dedi. Bir de zaten böyle çok R'leri T'leri bastırarak konuşuyorlar. Ben İngilizce konuştuğunu en başta anlamadım. Do you know English falan dedim yani. Evet, sonra anladım ama garip. Yani sadece 40 TL verdim. Ülkeler arası. 40 TL. Ben unbelievable yani. This for me unbelievable. Şimdi şöyle biraz da şu yüzden inanamadım. Ben internette baktığımda hem Kamil Koç'a hem yabancı firmalara 1000 küsür TL gösteriyordu. O da 50 mark ediyor. Ben de 50 mark çektim. Yani 50 küsür çektim. Su falan da alacaktım. Şu an şoktayım yani. 50 markım mı kaldı? Çok. <laughs> Vallahi o zaman bence ne yapın biliyor musunuz? Size bir şey diyeyim mi? Mesela bakın burada Frankfurt bilmem ne bir şeyler diyor ya. Nereye gidecekseniz artık eğer kontrol edin bunu. Gelin aktarma yapın, buradan gidin. Hani ucuz olsun derdiniz varsa çok ucuz. 40 TL ne ya? Ülkeler arası gidiyoruz. Ve hani az buz bir yol değil, 8 saat falan gideceğiz yani. Ben hala şoktayım. Umarım doğrudur her şey. <laughs> Umarım bu gerçekten bir bilet ve yeterlidir. Kendimi bazen nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Hani böyle üniversitede başka şehirde okuyup sonra işte alışamayıp o yurda falan ağlayıp geri dönmek isteyen öğrenciler olur ya. <laughs> Sonra diyorum ki hayır tamam ya hallettin diyorum. Tam böyle bir şey olmayacak gibi oluyor, sonra oluyor. Ama arada öyle hissediyorum yani. İlk onlar olabilir. <laughs> Arkadaşlar bir de yine bu bilette de koltuk numarası yazmıyor. Herhalde yine istediğimiz yere oturuyoruz galiba. Şimdi arkadaşlar şok olacağınız bir şey yaşadım. Tuvaleti kullandım ve 2 mark ödedim. Nasıl yani? 8 saatlik yolculukla 2-3 dakikalık tuvalet. Tamam belki ben 5 dakika kullandım. Hadi 15 dakika kullandım yani. 2 mark mı? Gerçekten mi? Yani onun ucuz olması mı? Onun pahalı olması mı?
2 mark 40 TL. Tuvalet için fazla. Çok fazla. Ama otobüs bileti için de az. Anlamadım ne kadar saçma bir sistemleri var. Ve orada da ayrıca 1 mark yazıyor. Kadına diyorum neden diyorum 2 mark aldın benden. Geri istedim, vermedi. Küçücük bir yere yazmışlar yazıyı da ne bileyim çıkarken gördüm böyle. İçeri girerken arkanızın döndüğü bir tahtaya yazmışlar. İçeri girerken görmüyorsunuz. Hiçbir yerde şu kadar mark yazmıyor yani. Çıkarken yazıyor. Sonra ben girerken böyle geldim şöyle baktım. Hiçbir şey demedi bana. Suratıma bakmadı. Ondan sonra ben çıkarken de şey diyor. Lavabodan çıktım, elimi yıkayacağım. Şey diyor işte artık ne diyor bilmiyorum. Herhalde neden ödemedin diyor. Burası paralı falan diyor. Ben sadece just English and Turkish falan dedim işte bir şeyler söyledim. I know, I just know dedim yani ama bilmiyorum, sinir oldum. Şimdi burada tatlı bir kız vardı. Ona sordum, konuştuk. Bu bilet dedi, yeter dedi. Yani saat 9'da mı dedim, 9'da dedi. Ve şu otobüsmüş, sarı gömlekli bir adam geldi. O şoför herhalde, anlamadım, bir garip bir şey konuştu. İngilizce, Boşnakça karışık, yarısını anladım, yarısını anlamadım. Neyse kız benim otobüsümdeymiş. <laughs> Aynı otobüsteyimiz dedi, geleceğim şimdi dedi. Bu ama bomboş otobüs galiba şey hani otobüsler dura dura duraklarda dura dura gidiyorlar ya, belki de diğer yolcuları diğer duraklardan alacak herhalde. Çünkü gerçekten hiç yolcu yok. İkimiziz, belki şuradaki adam da gelir, 3. <sighs> Yani bu birazcık farklı ve garip oldu benim için açıkçası. Bomboş otobüse bineceğim. Bir de işin garibi 2 gündür acıkmıyorum. Şu an açım. <laughs> Ve şu anda yemek yeme şansım şu an yok. Arkadaşlar merhaba. Sonunda otobüse binebildim. Şimdi kadın önce bana bir bilet vermiş, tamam mı? Ondan sonra bana dedi ki bu yeterli mi dedim ya ben. Yeterli dedi. Sonra benden biraz daha para aldı ama ne kadar hatırlamıyorum. Burada bir arkadaş buldum. Ondan sonra o bana yardımcı olmak istedi. Benimle geldi. Konuştuk. İngilizce konuştuk. Anladım ama yani hala otobüs şoförüyle oradaki bana bilet veren kadın söyledikleri tutmuyordu. Sonra en sonunda anladı galiba adam. Ben anlamadım. <laughs> Bizim önce Foça'ya, oradan sonra Belgrad'a gitmemiz gerekiyormuş. Yani bizim iki otobüse ihtiyacımız varmış aslında Belgrad'a gitmek için. Aktarmalı yani, direkt yok galiba. Ama hiç anlamadım. Toplam ne kadar verdim, ne kadar bu para şey kaldı, mark kaldı.
Çok karıştı kafam. Anladığım şey sadece size anlattıklarım yani. Hani sarı gömlekli birisi diye anlattım ya size ve şey dedim, hani şurada bir çocuk var, o da gelirse gelir dedim ya. Çünkü bana yardım eden çocuk o işte. Ve adam da o sarı gömlekli olan adam bizim şoförümüz. Yani adam anlayışlıydı, anlamaya çalıştı, zorladı. En sonunda anladı galiba ki şu anda burada oturuyorum. <laughs> Çünkü bana şey gösterdi, hey ticket ticket falan yaptı. Hayatımda ilk defa böyle bir şey şu an. Şimdi Allah. Otobüsten iniyoruz. Pasaportlarımızı göstermek için.